Canpolatoğulları, Anadolu'nun unutulmaz ailesi. bin altı yüzlü yılların başında Canbolad aşireti, Celali isyanlarında isyan bayrağını dalgalandırıyordu. Ancak bu isyanın bastırılmasıyla Canpolatoğulları'nın hayatı kökten değişti. Aşiretin bir kısmı doğuya, Kalyal'ın mistik topraklarına sürüldü. İşte bu topraklarda, Kuzey Kurmancisi'nin nameleriyle büyüdüler. Canpolatoğulları ailesi, tarihin derinliklerinde Abbasilerin gölgesinde, bölgenin yönetici aileleri arasında yerini almıştı. Ancak ailenin yıldızı, bin beş yüz ellilerde Canpolat Bey'in Kilis Sancak Beyliğine atanmasıyla parlamaya başladı. Aile, bu atamayla birlikte Canpolatoğulları ismini aldı. Ancak bu yükseliş, zorluklarla doluydu. Osmanlı İmparatorluğu, Kilis'teki düzeni sağlamak için Canpolatoğullarına güvendi. Ancak bu güven zamanla sarsıldı. Canpolat Bey'in babası, Kasım Bey, Memlüklerle yaşadığı anlaşmazlıklar sonucu gücünü kaybetti. Ancak aile, Yavuz Sultan Selim'in Anadolu'ya yaptığı seferle yeniden önem kazandı. Ancak bu sefer, Canpolatoğulları için yeni başlangıçların yanı sıra yeni sonların da habercisiydi. Hüseyin Bey, Canpolatoğulları'nın parlak yıldızlarından biriydi. Osmanlı ordusuyla birlikte Doğu Anadolu ve Gürcistan'ın Sarp dağlarında savaştı. Ancak her kahramanın bir düşmanı vardır ve Hüseyin Bey'in de düşmanı Çağlazade Sinan Paşa'ydı. Bölgedeki isyanlar Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Canpolatoğulları bu isyanların bastırılmasında önemli bir role sahipti. Ancak Ali Paşa'nın bağımsız bir devlet kurma hayalleri Kuyucu Murat Paşa tarafından bozguna uğratıldı. Aşiretin hikayesi Lübnan'ın Dürzi topraklarında devam ediyor. Canpolatoğulları'nın etkisi günümüze kadar sürüyor. Unutulmaz bir aile, tarih sahnesinde iz bırakarak efsaneleşiyor. Önemli şahsiyetleri. bir. Canpolat Bey. Sum ve Kilis emiri olan Kasım Bey'in oğludur. Mısır'dan döndükten sonra babasıyla birlikte İstanbul'a gitti. Babası, Halep Beylerbeyi Kerçet Paşa'nın hilesi sonucu öldürüldü. Canbolat Bey ise, Enderun Hümayun'a girdi. Kanuni Sultan Süleyman zamanında askeri mesleğine başladı. Sultan ile birlikte Belgrad, Moldavya ve Rodos Adası'nın savaşına katıldı. Cesaret ve kahramanlığıyla sultanın sevgisini kazandı. Hükümdarı gerçekleştikten sonra sultanın fermanı ile babasının mülkü kendisine iade edildi.
İyi bir yönetim anlayışla memleketini idare etti. Sultanın kaybolan ve mücevheratla süslenmiş kılıcını bulup getiren Canpolat, sultanın daha çok güvenini kazandı. doksan yaşındayken, H dokuz yüz seksen, M bin beş yüz yetmiş iki yılında vefat eden Canpolat Bey, büyük dede fazilet sahibi olan Canpolat ailesinin kurucusudur. Şerefname'de Canpolat Bey'in yetmiş çocuk sahibi olduğu yazılıdır. iki. Kafer Bey. Bu emir Canpolat aşiretinin ilk reisi Canpolat Bey'in oğludur. Babasından sonra emir oldu. Lala Mustafa Paşa ile birlikte Şirvan Savaşı'na katıldı. Kerçetta yakınlarında attan düşerek öldü. dört. Hüseyin Paşa. Hüseyin Paşa da Canpolat Bey'in oğludur. Hüseyin Paşa, Habib Bey'in ölümünden sonra Kilis hakimi oldu. Kardeşi ise bu yörenin emiriydi. Kardeşinden sonra gönüllü olarak Osmanlı Devleti'nin himayesine girdi. Osmanlı Devleti tarafından kendisine Paşa lakabı verildi. H dokuz yüz doksan iki, M bin beş yüz seksen dört yılında Musul Valiliğine atandı. Bir süre sonra Trablusşam'a gitti. Kürtler adlı kitaba göre Hüseyin Paşa, Trablusşam'da görevini yaparken, buraya bağlı olan Kilis imaretinde bazı olaylar meydana gelir. Sultanın on bin parça altınını alan bir ikisi, Kilis bölgesinde öldürülür. Bu olay Hüseyin Paşa'nın üstüne atılır. Ancak H. Lul, M bin beş yüz doksan üç yılında Hüseyin Paşa'nın bu olayla bir ilişkisinin olmadığı ortaya çıkar. H bin on dört, M bin altı yüz beş yılında Halep Beylerbeyi olarak tayin edilen Hüseyin Paşa, bu görevini sürdürürken vefat etti. Komografya'da müddebir olan Hüseyin Paşa, bilgisi derya gibiydi. Hüseyin Han. Bu da Canpolat Bey'in soyundan Mustafa Paşa'nın oğludur. H bin yetmiş beş, M bin altı yüz altmış dört yılında Osmanlı Devleti tarafından kendisine Mirahuri evvel rütbesi verildi. H bin seksen iki, M bin altı yüz yetmiş bir yılında bakan yetkisiyle Bosna Valiliğine atandı. İki yıl sonra Mısır Valiliğine tayin edildi. Buradan da Van'a gönderilen Hüseyin Han, Van'da öldü. Sicilde Osmani. Ah, Ali bin Ahmet bin Canbulat, El Emir Ali bin Ahmet bin Canbulat. Açık adı El Emir Ali bin Ahmet bin Canbulat bin Kasım el-Kürdi el-Kasırı'dır. Dedesi olan Canbolat Halep'teki Kürtlerin emiriydi. Elmane, Kilis ve Elazığ vilayetlerinin hükümdarını üstlendi. Büyük şöhrete kavuşan bu emirin adı her tarafta duyulmaktaydı. Emir Ali, Elaziziye, Kilis'in yanındaki Elaziz olabilir, hükümetinin başındayken amcası Hüseyin Paşa devlete destek vermediğinden dolayı Van'da vezirlik yapan Çağ Sinan Paşa tarafından öldürülünce Emir Ali hükümete karşı isyan başlattı. on binden fazla asker topladı. Bunu duyan Akkar ve Trablus hükümdan Emir Yusuf bin Seyfa, ayaklanmayı bastırmak için Şam'daki ordunun komutanlığını üstlenmek istedi. Bu isteği kabul edilince Emir Yusuf ile Emir Ali'nin ordulan Hama yakınlarında karşılaştılar. Bu savaşta Emir Yusuf yenilgiye uğrayarak, kendisine yakın dört adamıyla birlikte Şam'a kaçtı. Murat Paşa Halep'e yetişip halka güven verdikten sonra şehrin tamamını ele geçirdi. Burada Emir Ali'nin mallarına el koyarak, Canbolad ailesine mensup olan herkesi öldürdü. Emir Ali ise Bursa'ya giderek hükümdara teslim oldu. Buradan da İstanbul'a gidip sultanla görüştü. Sultan kendisini affederek onu H. bin yirmi, M. bin altı yüz on bir yılında Tamşuvar'a vali olarak atadı. yedi. Zeynep Hatun. Canpolat Mansur'un eşi olan Zeynep Hatun, iyilik ve yardımseverliğiyle ünlüydü. Halep'teki El Medrese El Haşimiye'nin doğusundaki El Nasıriye Hanakası, Şeyhlerin Misafirhanesi'nin karşısındaki El Medrese El Zeynebiye de Zeynep Hatun'un eseridir. Servetinin bir kısmını bu medrese ve camiye vakfetti. Tarihi Halep.